Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çağan. Bugün sizlerle yepyeni bir seriye başlıyoruz. ÇağCraft oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar ben bundan önce bir kayıt yaptım ama her şeyim gitti ve oyunu bug'a soktum. Sınırsız çubuğum falan oldu. Ee, en baştan başlayacağız o yüzden. Birazcık şeyler biliyorum. Hani çok ilerlemedim zaten. Bir taş devrine falan girmiştim. O kadar. Ee, Game Rule yazacağım. Ee, çünkü bir daha o az önceki olan şeyin aynısını yaşanmasını istemiyorum. Arkadaşlar ÇağCraft ne? ÇağCraft'ta böyle çağ çağ atlayıp gelişeceğiz. Ee, bakın burada taş devri var, işte antik çağ var, orta çağ var, gelişmiş çağ var, uzaylı çağı bile var. Ee, Allah'tan bir şeyler biliyorum. Bu sefer öyle video çok boş geçmeyecek. Öyle mal mal dolaşmayacağım etrafta. Ee, hemen bir tane kazma yapıyoruz ve aşağı doğru iniyoruz. Oyunda böyle, yani şu an taş e, devrinde e, bir böyle mağara adamı kıyafetlerimiz falan olacak. Arkadaşlar elimden geldiğince Minecraft'ın, Vanilla Minecraft'ın şeylerini kullanmamaya çalışacağım. Çünkü bu modun özelliği. Böyle çağ çağ kullanacağız eşyaları. Hemen şu taşları kıralım. Arkadaşlar taş çok önemli. Onu öğrenmiş oldum. Her şeyde ta-, taş istiyor. Bir de ip. Şu granit de alalım. Granit de lazım. Her şey lazım yani. Adamlar önemsiz olan her şeyi önemli kılmış arkadaşlar. Hemen şöyle alalım bunları. Fırında yapacağız. Bizim bir otuz tane taşa falan ihtiyacımız var arkadaşlar. Fırın yapacağız. Hammer falan filan bir sürü şey var. Birazdan göreceksiniz zaten. Ee, bu seri herhalde benim çekeceğim en eğlenceli serilerden biri olacak. Çünkü sürekli bir şey yapacağız. Hiç böyle ne bileyim elmas bulduğunca falan öyle ortalıkta boş boş dolanmayacağız. Böyle sürekli gelişeceğiz. Sürekli. Çünkü çok fazla çağ var. Ben baktım on tane çağ var. Ve akşam oluyor. Nasıl akşam oluyor ya? O kadardır madende miyim? Ya. Şimdi bu taşları e, pişirmemiz gerekiyor. Hemen şöyle. Ve bu modun kendine özel masası da var.
Ee, Table of Ages'ti sanırım. İlk önce onu yapacağız. Çağ atlayabilmemiz için, taş çağına geçebilmemiz için bu şahıs gerekiyor. Taş basamak falan gerekiyor. Bunları yapacağız. Ee, bir tane balta ama taşım yok. Taş, taş alabilir miyim? Şöyle. Tamam dur. Tam tersi ya. Ha, şöyle. Ee, hayır iki tane de değil. Tamam. Arkadaşlar biraz dikkatim dağınık. Taş balta yaptık. Şimdi bu ağaçları alalım hemen şöyle. Güzelce. Hop. Çok güzel. Şimdi taşlarımız güzel pişmiş. Ee, çalışma masası sandık. Hemen bir tane crafting yapıyoruz fazladan. Bir tane de sandık yapıyoruz. Bir de çubuk yapıyoruz çünkü lazım olacak. Ee, bir tane basamak yapacağız. Taşlarımızı alalım. Bir tane, son bir tane daha. Ve hemen buradan Table of Age'ımızı yapıyoruz ve çok güzel bir masa, bakın üç D falan. Arkadaşlar şunu öğrendim. Ee, ben böyle mızrak yapmıştım ama mızraktan böyle shift click yapınca size böyle elinizde olan hepsinden veriyor. Öyle yaparsanız sınırsız çubuğunuz oluyor ve oyununuz çöküyor. Yapmayın eğer indireceksiniz bu modu. Şimdi çekiç yapacağız arkadaşlar. Çekiç, çekiç, çekiç yapalım. Sonra çekiçle bu taşları böyle parçalara ayıracağız. Ee, daha fazla taş var. Teşekkürler. Hemen şöyle yavaş yavaş alıyorum. Yine aynısı olursa çok kötü olur çünkü. Ee, şimdi buraya geliyoruz. Burada yapıyoruz. Hemen şuradan şöyle ve bakın taş çağımız hazır ve bunu çağ yerimize koyuyoruz. Artık taş devri hazır. Ee, artık taş devrinden elemanları yapabiliyoruz. Eğer bunu kaldırırsam buradaki çağı yapamıyoruz. Ee, şimdi ne yapabiliyoruz taş çağında? Bu antik çağ, antik, antik. Stone Cudgel yapabiliyormuşuz ve bunu Table of Ages yapabiliyoruz. Rock, taş gerekiyor. Onu da kırık taştan yapacağız. Ee, ama benim hiç kırık taşım varmış, tamam. Bu kırık taşları tabi burada rock haline getirmiyoruz. Buraya koyunca bize taş olarak geliyor. Şöyle.
Şimdi bize bir tane stone cudgel yapalım. Ne ki bu cudgel? Kürek sanırım arkadaşlar, çok bilmiyorum. Bir tane de balta yapalım. Çok güzel. Bir de şu mızrak var. Mızrak yapabiliriz. Bu mızrağı fırlatabiliyoruz arkadaşlar bu arada. Onu da söyleyeyim. Şimdi buradan şöyle alalım. Sakın shift click yapmıyoruz aman. Şöyle bunlardan alalım. Lan niye ben bunlardan aldıkça bunlar çoğalıyor? Ee, mızraklarda bir sıkıntı var. Bakın koyuyorum. Allah Allah. Neyse çok takılmamak gerek. Arkadaşlar ben bir time set çekeceğim. İlk bölümden bir şey olmaz. İlk bölümlük. Şimdi bu mızrağı bir de aksiyonda görelim bakalım bir de. Mesela hiç hayvan falan var mı? Hayvan, hayvan, hayvan. Ha, bu da benim buradaki eski yerim bu arada. Ama burada varmış lan, ben niye en baştan yaptım ki? Neyse. <laughs> Allah'ım ya, bazen çok saf olabiliyorum. Ama size ne yaptığımı falan göstermem. Bakın buna sağ klik yaptığımda da atıyor bunu. Ama bu mod birazcık es-, eski olduğu için arkadaşlar bakın elimde falan doğru dürüst bile durmuyor. Bir tane s-, Çünkü arkadaşlar videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Lan dur yine kaçma ama ya. Kaç vuruşta al-, alıyor? Bak fırlattım mızrağımı. Hop pat. Yani çok da etkili değil tabii, taş devrindeyiz şu anda. Şunları atacağım bu arada çünkü bizim daha güzel bir baltamız var. Küçük bir balta. Bunu kesiyor mu? Kesiyor. Bunun sağ klikle bir şey yok. Hı, tamam. Baya, peki bu ne? Kürek mi bu? Kürek mi canım? Ne bu? Hmm, çözemedim tam. Yoksa taş falan mı kırıyor? Yok, taş kırıyor olamaz bu kadar küçük bir şey ya. Yok ne ki bu? Dayanıklılık iki yüz mü? O beş yüz dayanıklılık. Oha, taş devri için birazcık fazla sanki. Cudgel. Arkadaşlar ben bir hemen bakıyorum cudgel ne demek diye. Evet arkadaşlar geldim. Çomak demekmiş. Çomak. Bununla da mı adamlara vuruyoruz? Salta hasarı beşmiş. Bu K M S bir bir vuruyormuş. Bayağı kötü yani. Stone Cudgel. Bakalım bu nasılmış.
Aynen bununla vuruyoruz herhalde. Bu mızrak fırlatmak için herhalde şey. Böyle yakından girmek için de böyle uzaktan fırlatıyoruz. Ee, kazmamız falan her şeyimiz var, çok güzel. Peki diğer çağ için ne istiyor bizden? Neymiş bu? Lapis çağı mı? Yok, antik çağ. Antik yok yok. Antik. Heh, evet. Antik çağ için lapis istiyor. Lapis upgrade. Ha. Tam ona daha var ya. Biz hemen stone çağımıza dönelim. Ee, burada yine şey tahtadan bir çomak var. Kemik var. Kemikten ne kadar vuruyor bu? Üç buçuk vuruyor. Oo, iyi vuruyor aslında. Sonra burada küçük bir bıçak var. Üç buçuk vuruyor ve bayağı hızlı. Bakın dediğim gibi ip gerekiyor ama ip nasıl yapılıyor ya da... Aa, el şeyi. Ee, el baltası. Nasıl bir şey lan bu? Arkadaşlar çok garip şeyler var, ben bunu anlamadım. Tuzak falan var. Oha oğlum, bunlar ne? Vay. Şu anlık bize bunlar var. E, çok da bir şeyimiz var diyemem. Ama bizim böyle gece olunca örümcek falan avlamamız gerekiyor ya. Sanırım. Arkadaşlar o zaman bu, e, bu bölümde ben şeyde göstereyim. Akşam olsun, ben birkaç örümcek avlayayım. E, hemen hmm, geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim, birkaç örümcek kestim. Anca on tane oldu. İnşallah e, idare eder diye düşünüyorum. Bir game modu değiştirdim. Bu arada game mode e, şey barışçılı aldım şimdi. Çünkü ilk bölümde çok fazla yaratık gelecek ve bizim aletlerimize bakın yani. O yüzden yani seri hemen bitmesin diye. Şimdi ne yapalım? Küçük bir bıçak var. Yani bu. Ama bu daha güzel ya. Bunu boş ver de. Kemik. Kemiğimiz yok. Hmm. Ben şunu da göster, yine de göstereceğim ya. Şöyle dursun envanterimizde. Şu kemik şeyini bir sonraki bölümde yaparız artık. Çünkü kemik ben nereden bulacağım şimdi? Yine game modu değiştirip deneyebiliriz de. Ee, buradan inek çağıralım. Bu ne kadar vuruyor?
Yani birkaç vuruşta oluyor işte, yani bununla aynı gibi. Tabii bu daha şey ama bu da böyle sürekli vuruyorsun böyle. Evet arkadaşlar, ilk bölümümüzde böyle olsun. Küçük bıçağımla size elveda verelim. Ha bu arada bir sonraki bölümde şu zırhları yapacağız. Bu mağaraların şeylerini. Bunlar da böyle klot gerekiyormuş. Yani yine bir sürü ip gerekiyor. Ve hatta bir, bir tane yapalım mı ondan ya? Yapılıyor mu? Yapabiliyor muyum? Şöyle. Evet, bir tane. Bir tane klotum var. Benim bayağı örümcek avlamam gerekiyormuş. Onu öğrenmiş oldum. Evet, o zaman size elveda verelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.